Bu doğal bal mumumuz, arıların yaptığı. Bunu benmari usulü eriteceğiz. Küçük parçalara bölüp şu şekilde. Benmari usulü eritiyoruz. Bal mumunun 4-5 katı fazlası kantaron yağı ve lavanta yağı ilave ediyorum. Ya da tercih edebileceğiniz farklı yağlar. Bal mumu donuyor soğukla karşılaştığında. Şimdi benmari usulü yine erimeye devam edecek. Bal mumu soğuk yağ ile karşılaştığında donuyor ama benmari usulü erimeye devam ediyor. Şu an ben kantaron yağı ve lavanta yağı ilave ettim. Evinizdeki bitmiş krem kutularının, ruj kutularının kullanabilirsiniz. Değerlenmiş olur. El yapımı kreminizi gönül rahatlığıyla içine koyabilirsiniz.